Selam can dostlar. Astroloji derslerimizin ikincisine hoş geldiniz. Bu ikinci dersimiz evlerle alakalı. Astrolojide şöyle bir şey vardır. Gezegenler ne sorusuna cevap verirken burçlar nasıl sorusuna cevap verir. Evler nerede e, sorusuna cevap verir. Yani bir gezegenin ya da doğum haritamızdaki e, bulunan gezegen ve burcun bize nerede neyin nasıl olduğunu anlatır. Birinci ev dediğimizde yani Koç burcunun özelliklerini birazcık da anlatır ama tamamen Koç burcu değildir. Bu, mesela hani e, şöyle söyleyelim. Birinci ev ve e, balık da gelmiş olabilir, kova da gelmiş olabilir, diğer burçlar da gelmiş olabilir. O yüzden de birinci ev bizim fizik bedenimizi gösterir. Aynı zamanda karakterimizi gösterir. E, iş yapma yeteneğimizi ve genel sağlık durumumuzu gösterir. Yani birinci eve gelen bir gezegenin hangi evde olduğu bizim e, o evde rahat mı değil mi? E, yani bir gezegenler m, karşıt evlerde bulunuyorsa çok rahat değillerdir. O yüzden de bu başka bir dersin konusu olsun. E, bize sağlık konumuzun nasıl olduğunu, kişilik tipimizin, örneğin yani siz beni e, bakarken birinci ev noktasında yani benim e, fiziksel görünüşümü algılıyorsunuz. O yüzden de birinci eve gelen e, gezegenler bize kişinin hem tipini anlatıyor, ya e, yeteneklerini anlatıyor, ne işle, nerede daha iyi iş çıkaracağını anlatıyor. Bu da bize biraz daha hani e, kadersel olarak ne yaparsam daha iyi bir duruma gelirim, nerede daha rahat ederim, nerede daha çok kazanç elde ederim noktasında bize anlatıyor ve genel sağlık durumumuzu anlatıyor. Sonra gelelim e, ikinci eve. İkinci ev bizim parasal şans e, durumumuzu gösteriyor. Yani sahip olduğumuz maddi değerler. Bu e, bunlar mesela işte paramız, e, nasıl kazanacağımız, yaptığımız işi, e, öz değerimizi, kendimize olan güvenimiz nasıl? Yani özgüvene sahip miyiz, değil miyiz? Bunları bize çok güzel anlatıyor. Aynı zamanda mesela cüzdanımızdaki parayı anlatırken hani sahip olduğumuz Bu bizim hani aracımız da e, gösterir, e, sahip olduğumuz takılarımız da gösterir. Bunları gösteren bir göstergedir ikinci ev. İkinci eve gelen gezegenler bize e, maddi durumumuzu, nasıl kazanacağımızı, neyi harcayacağımızı, nasıl e, hani bu konuda güvende olup olmadığımızı, özgüvende olup olmadığımızı anlatıyor. Üçüncü eve geldiğimizde ise üçüncü ev bizim kardeşler evi, yakın çevre, komşular, işte ilkokuldan liseye kadar olan e, bizim işte eğitimimiz, aynı zamanda basın yayın, yani yerel basın yayın, ondan sonra komşularımız, e, bakkalımız, manavımız, ticaret yaptığımız insanlar, imza attığımız yer şeklinde e, söyleyebiliriz. Yani sosyal yaşam ve e, beyniyle ilgili gösterileri anlatır. Yani üçüncü ev İkizler Burcu'nun evidir aynı zamanda. Bizim hani e, düşünce yapımızı, becerilerimizi nasıl algıladığımızı da gösteren bir gösterge. Dördüncü eve geldiğimizde ise dördüncü ev bizim annemizi, babamızı, atamızı, e, yani en dip olan e, yerdir burası. Bizim köklerimizi gösterir. Dördüncü eve gelen e, gezegenler e, köklerimizi, gelen burç bizim köklerimizi anlatır bize. Annemizin, babamızın yapısını anlatır. E, gelen işte transit gelen gezegenler işte oradan geçerken ev konusunda ve aile konusunda neler yaşayabileceğimizi bize anlatır. O yüzden de dördüncü ev bizim köklerimiz ve ailemizi anlatıyor. Nasıl bir aileye sahip olduğumuzu, nasıl bir aileye sahip olacağımızı anlatan bir göstergedir dördüncü ev. Beşinci eve geldiğimizde ise beşinci ev bizim aşk evimiz, şans evimiz, çocuk evimizdir. Aynı zamanda hobilerimizi, hayattan zevk aldığımız yerleri gösterir. Yani eğer Aslan Burcu geliyorsa hayattan zevk aldığımızı e, gösteren bir göstergedir. Ama Oğlak Burcu'ysa hani e, Oğlak Burcu çok fazla, diğer derslerde anlatacağım e, burçları tek tek. Çok fazla böyle şey değildir. Hani e, gezelim, görelim, eğlenelim, e, coşalım noktası yoktur. O yüzden de hani beşinci ev bizim hayattan zevk, nasıl zevk aldığımızı anlatıyor. Şansımızın nereden geldiğini. Hani şans noktamız nerede bizim? Biz nereden şanslıyız? Ee, ve çocuklarımızı anlatıyor.
E, aynı zamanda bizim e, yeteneklerimizi, hobilerimizi toplum içerisinde nasıl bir e, e, kendimizi gösterdiğimizi anlatan bir gösterge. Altıncı eve geldiğimizde ise altıncı ev biraz daha böyle günlük yaşam koşturmacalarımız, e, gelir geçer rahatsızlıklarımız, hastalıklarımızı e, da hani günlük hastalıklar biraz daha hani gribal, midem ağrıdı şeklinde e, ki bazı rahatsızlıkları gösterebilir. Aynı zamanda e, bizim beraber e, çalıştığımız iş arkadaşlarımız ya da çalıştırdığımız işçiler, e, ruhsal sağlığımız, ruhsal sağlık durumumuz nasıl, bunu da e, çok iyi anlatan e, bir e, evdir bu. O yüzden de hani bakarken bu e, ruhsal sağlığımıza da buradan da bakmış oluyoruz. Yedinci eve geldiğimizde ise yedinci ev bizim evlilik evi, ortaklık evi. Ee, hani kiminle e, evleneceğiz? Nasıl bir evlilik yaşantımız olacak? Mı- Buradaki gezegenler, buradaki burç bize bunları anlatı, e, anlatır. Aynı zamanda ortak iş yapıp yapamayacağımızı, ortaklıkları, e, ortaklarla denge kurup kuramayacağımızı, biraz da hani dengeyi sağlayabiliyor muyuz hayatta, sağlayamıyor muyuz? Bunu gösteren bir göstergedir. O yüzden de hani e, burada sevgili evi, evlilik evi e, diyor. Sevgili e, olarak e, biraz daha beşinci evdir sevgili ev. Burası biraz daha yedinci ev. Daha çok eş, hani anlaşma yaptığımız, e, imza attığımız kişilerle e, olan göstergedir. Sekizinci ev biraz daha e, ölüm evi, dönüşüm evi ve cinsellik evi olarak da geçse de bankalar, krediler, miraslar, bu konuları da e, bize gösterir. Yani bir miras e, kalacak mı kalmayacak mı ya da bankadan borçlanmalı mıyız, borçlanmamalı mıyız gibi, işte kredi çıkar mı çıkmaz mı, bu tarafa gelecek bir e, göstergenin bu konuda bize yol gösterici olduğunu da söyleyebiliriz. Ölüm evi dedik, sadece ölmekle alakalı değil. Yani biz hayatımızda pek çok şeyi mesela Belli bazı acılar çekmişizdir. O acıların sonucunda düşünce yapımız değişmiştir, fikirlerimiz değişmiştir. Bu da bir e, ölüm çeşididir. Yani krizlerle nasıl başa çıkıyoruz ve kendimizi nasıl geliştiriyoruz? Anka kuşu gibi nasıl tekrardan dünyaya geliyoruz? Yani aslında sekizinci ev bir nevi anka kuşu e, da diyebiliriz. Krizlerle nasıl başa çıkıyoruz? Aynı zamanda biz nasıl tekrardan ayağa kalkıyoruz? Bunu gösterir. Ameliyatları gösteren bir göstergedir aynı zamanda. Yani eğer ameliyat olacaksak buradaki gezegenler ve diğer evlere yerleşmiş gezegenlerle yaptığı açılara bakarak ameliyatı gö- görebiliriz. Dokuzuncu eve geldiğimizde ise dokuzuncu ev bizim e, daha çok hani dini görüşümüz, felsefemiz nedir? Yüksek eğitim e, alanlarımız nedir? Bu yüksek eğitim e, yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz? E, uzak yolculuklara gidebiliyor muyuz, gidemiyor muyuz? Mesela işte pasaport e, işlemleri yaparken daha çok buradaki dokuz ve üçüncü akslara e, bakarız. Yani bu şu iki eve baktığımızda hani yurt dışına gidebilme, gidememe gibi durumları da burası gösterir. Ee, aynı zamanda inançlarımızı gösterir, felsefemizi gösterir. Nasıl bir uzmanlık alanımız olduğunu da gösterir. Yani bizim uzman olduğumuz alanlardır e, dokuzuncu ev. Aynı zamanda Yüksek Mahkeme, Anayasa Mahkemesi şeklinde de e, kararların çıktığı yerde burası diyebiliriz. onuncu eve geldiğimizde burası biraz daha hani disiplin, meslek, e, kişinin toplum önünde gözüktüğü yerdir. Yani en tepe noktası, güneşin en tepede olduğu nokta e, onuncu evdir. Kişi orada nasıl gözüküyor? E, nasıl tanınıyor? Tanınma şekli nasıl? Bu şekilde bir e, durumu vardır ve burası aynı zamanda anne evi olarak da e, adlandırılır ama hani kadın erkek haritalarında e, hani dördüncü ve onuncu evleri biraz daha fazla incelemek gerekir. Tabii bunu derslerimde çok daha fazla anlatıyorum ama hani burada biraz daha hani yüzeysel bir şekilde e, bunları e, söyleyebiliriz. Bizim çalışma alanımız kariyerimizi gösterir. Yani biz nasıl bir kariyer yapacağız? Kariyer noktamızı gösteren, işimizi gösteren bir evdir. E, gelelim e, on birinci eve. on birinci ev bizim Dostlarımızı, arkadaşlarımızı, geniş arkadaş kitlemizi gösterir. on birinci ev büyük şans evi diye de geçer. Buraya gelecek e, işte gezegenler şansımızın e, nasıl olacağını diğer evlerle aynı zamanda e, yaptığı açılar, onlar da diğer gezegenlerle yaptığı açılar önemlidir. Ha, küçük şans evi de beşinci evdir. E, on birinci ev büyük şans evi, beşinci ev e, küçük şans evi diye e, geçer ama hani her ikisi de şanslılığımızı gösterir. Hayatta ne kadar şanslıyız ya da şanssızız, bunları biz on bir ve beşinci evlerden görürüz. on ikinci eve geldiğimizde ise bu on ikinci ev biraz daha kapalı bir alandır. Burası anne karnında olduğumuz zaman dilimini de gösterir. Yani biz annemiz bize hamileyken nasıl bir hamilelik geçirdi. Ondan sonra e, daha kapalı alanlarda biz kendimizi nasıl hissediyoruz? E, hastaneler, hapishaneler, yani eğer bir hastanede uzun süreli yatma durumumuz varsa on ikinci eve gelen gezegenler bunu bize biraz daha gösterir, almış olduğu açılar bunlar daha fazla gösterir. Kapalı alanlarda çalışmayı gösterir. Sıkışmışlığı, kıstırılmışlığı gösterir. Biraz daha ruhsal alemimizi, bizim ruhsal alemimiz nasıl? Yani e, zihinsel, düşünsel alemimizi de anlatıyor bize. Sadece anne karnımızı anlatmıyor, kapalı alanları anlatmıyor. Bizim iç dünyamızın nasıl olduğunu da anlatıyor diyebiliriz. Evler konusunu da bu şekilde çözdüğümüzü e, düşünüyorum. Eğer sorularınız varsa, başka e, şekilde anlatma, e, anlatmamı istediğiniz dersler varsa onları da e, yazarsanız sevinirim. E, bu dersleri e, hepiniz için hani kendi haritanıza nasıl bakılır, nasıl hani e, üç aşağı beş yukarı e, haritayı yorumlamak nasıl olur, e, bunları göstermek için e, yapıyorum. Herkes kendi haritasını birazcık da olsa e, bilebilsin, öğrenebilsin diye. Umarım e, hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı lütfen ihmal etmeyin. Abone olursanız sevinirim ve yorumlarınızı bekliyorum. E, bir sonraki derste buluşmak üzere. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın diyorum.